İlaç ol yaralarıma, ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa, pusulam sensin deniz fenerim. Evet, dertlere derman olmaya geldik. Sizlerin pusulası paragrafta olmaya geldik. Biliyorum ki paragraf sınavın en kilit anahtar konularından, derslerinden bir tanesi. Ama gel gör ki birçok öğrenci denizin ortasında pusula olmadan ilerliyor. İşte ben de istedim ki bu 12 günlük paragraf kampı bu denizin ortasında sağa sola giden adaylarımıza, öğrencilerimize bir pusula olsun. Bu taktik videosundan sonra, ki kamptan sonra onu kastediyorum, artık senin fenerin, senin pusulan bu 12 günlük kamp olacak. Bunun için şimdi çalışmaya başlıyoruz. Burada paragrafta sıralama konusunu taktikleriyle sana aktaracağım ve her taktikten sonra dediğim gibi 5 tane soruyla bu anlattıklarımı pekiştireceğim. Benim gözümden bu sorular nasıl çözülür? Bunları da görmüş olacaksın. Hazırsan, bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan, ki Deniz Hoca'nın da yolculuğu pusulası 1 milyon abone oraya doğru ilerliyor. Sen de bu anlamda bana katkı sunmuş olursun. Hadi bakalım ekranımız değişsin ve paragrafta sıralama oluşturma sorularına bakalım. Öncelikle bu soru tipi nasıl geliyor? Bunlardan bahsedelim. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin sıralaması hangisine doğru gösterilmiştir? Böyle gelebilir. Cümleler sıralandığında baştan ikinci cümle hangisi olur? Böyle de gelebilir. Hangisi bir giriş cümlesi olamaz şeklinde ya da olur şeklinde gelebilir. Anlam bütünlüğü için hangi cümleler değiştirilmelidir şeklinde de gelebilir. Peki bu sorularda bu tipte nasıl bir taktiğimiz var? Öncelikle giriş cümlesini bulmalısın. Bence bu çok çok önemli. Giriş cümlesini bulduktan sonra gerisi daha kolay gelecek. Ama giriş cümlesini yanlış bulursan, yani gömleği hani iliklerken yanlış bir düğmeden başlarsan devamı doğru olamaz. Zaten baştan kaybedersin. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka kendisinden önce bir açıklama gerektirmeyen cümleyi, yani giriş cümlesini buluyorsun. Giriş cümlesi unutma. Öyleyse bu nedenle bu durumda şu farktaki halbuki aslında esasen oysa o halde kısacası gibi bir sözle başlamaz ya da içermez, unutma. Dolayısıyla bu da yine çok önemli. Giriş cümlesini bulduğunda şıklarda bir eleme yapacaksın. Eleme yaparak da doğru cevaba ulaşabilirsin. Bu da bir taktiktir, bir seçenektir. Cümle sonundaki anahtar kelimelere ve vurgulara dikkat ediyorsun ve eşleştiriyorsun. Mesela bir cümlede dedi ki kitabın yaprak sayısı dedi. Diğer cümlede işte yaprak sayısı şöyle olursa fiyat böyle olur dedi vesaire. Bak birbiriyle alakalı görüyor musun? Bağlantısı var. İşte bu anahtar kelimeleri bulmak da bence yine önemli. Dolayısıyla anahtar kelimelerle, yani aynı anahtar kelimelerle başlayan cümleyi tespit etmek çok çok önemli. Anlam akışını ve bütünlüğünü sağlayacak cümleleri sıralamak burada zaten işin kilit noktası. Bunları yaptığında doğru cevaba ulaşıyorsun. İsterse sana giriş cümlesi sorsun, ister ikinciyi sorsun, ister sondan beşinci sorsun. Hangisini sorarsa sorsun rahatlıkla yapabilirsin. Ve unutma bu noktada cümle sonu ile bir sonraki cümle başı uyumlu olmalı. Bunlar dikkat edeceğimiz taktikler. Hocam güzel söylüyorsunuz ama sorular üzerinden biz daha net anlıyoruz. Bunu somutlaştıralım mı diyorsan hadi gelsin sorumuz. İlk sorumuz diyor ki Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Hemen bakalım. Şimdi alt kısımları ise diyor ya, bu ilk cümle olur mu? Olmaz. Buna bir eksi verdim. Şöyle gizli gizli eksileri verelim. Tamam. Yassı ve üst kısımları stilize insan biçimidir diyor. Şimdi bu ilk cümle olamaz. Neden? Çünkü öncesinde bir şeyden bahsedilmiş. Bunu anlıyoruz. Geçtik. Bu çağın medeni eserleri diyorsa burada da bir hata var. Çünkü bu çağın diyorsa öncesinde bir şeyden bahsetmiş olması gerekiyor. Bu da ilk cümle olmaz. Bunların görünümleri birbirine benzer. Demek ki önceden bir şeyden bahsetti. İlk cümle olmaz. O zaman geriye ne kaldı? 2 kaldı. Bak, eski Hitit Krallık döneminden taş yontu ve madeni eserler bugüne çok sayıda ulaşmamıştır. Bu giriş cümlesi olur. Hemen başına biri ekledik. Tamam. Peki bundan sonra ne gelecek? Eski Hitit Krallık döneminden taş yontu ve madeni eserler bugüne çok sayıda ulaşmamıştır. Şimdi hızlıca bakıyorum. Alt kısımları ise çivi bir yerlere saplamak ne alakası var? Geçtim. Yassı ve üst kısımları stilize insan biçimleri geçtim. Bunların görünümleri birbirine benzer. Geçtim, geçtim, geçtim. Çünkü ilk cümleli bağlantılı değil. O zaman geriye 4 kaldı. Bak 4, dikkat et. Bu çağın madeni eserleri daha çok Güneydoğu Anadolu kökenli yapı adak çivilerinin oluşturduğu eserlerdir. Yani eski Hitit Krallık döneminden diyor. Dönem diyor, sonra bu çağın, yani bu dönemi demek istiyor. Böyle bir bağlantı var. Tamam. Peki bundan sonra ne gelecek? Güneydoğu Anadolu kökenli yapı adak çivilerinin oluşturduğu eserlerdir. Bunların görünümleri birbirine benzerdir. Bak uyuyor. Dolayısıyla bu olması gerekiyor. Çünkü çivilerin oluşturduğu eserlerdir. Eserlerden bahsettiği birçok eser var. Ve dedi ki bunların görüntüsü. Yani bu eserlerin görünümleri birbirine benzer. Tamam, bu 3 oldu. Peki bundan sonra ne gelecek? Şimdi bakıyoruz mesela 1'e. Alt kısımları ise çivi gibi bir yere saplamak. Ya 5'ten sonra hani benzer dedi ya. Bundan sonra bu gelebilir mi? Gelemez. Çok manasız oluyor, anlamsız oluyor. O zaman 3'e bakıyorum bir de. Yassı ve üst kısımları stilize insan biçimlidir. Şimdi birbirine benzer dedi. Yassı ve üst kısımları stilize biçimdedir diyor. Çünkü yapı adak çivileri demişti. Tamam, o zaman olabilir. Demek ki bu 4 olacak. Ondan sonra alt kısımları ise çivi gibi bir yere saplamak için kullanılmıştır diyor. Bu da 5 olacak. Soru ne diyordu? Hangisi baştan 3. olur? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. 5. O zaman doğru cevabımız Edirne. İkinci soruya geçiyoruz. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. İlk cümleyi buluyoruz. Kilit nokta burası. Rönesans'a gelince demek ki öncesinde bir şey anlattı. Bu olmaz. Geçmişten günümüze insanlar kendi fotoğraflarını, sevdiklerinin fotoğraflarını hayranlıkla izlemiş ve evlerinin baş köşelerine asmışlardır. Olabilir mi? Olabilir. Şöyle artı bıraktım. Bir insanın kendi fotoğrafını karşısına asmasının nedeni de burada yatar. Demek ki öncesinde bir şeyden bahsetti. Olmaz. Psikanaliz resmi fotoğrafın kaynağında mumya kompleksini bulmuştur diyor. Olabilir mi? Belki olabilir, soru işaretini bıraktık. Eski Mısır'da yönetenler ve mülk sahipleri ölümden sonra mumyalanmayı ölümsüzlüğe ulaşma amacıyla vasiyet ederlerdi. Bu da giriş cümlesi olabilir. Soru işaretini hatta artı bıraktım. Şimdi hangisiyle başlıyor?
Mesela 5 ile başlasa şöyle olacak. Eski Mısır'da yönetenler ve mülk sahipleri ölümden sonra mumyalanmayı ölümsüzlüğe ulaşma amacıyla vasiyet ederlerdi. Rönesans'a gelince portre resimleri mumyaların yerini aldı. Bu dönemde de resim mumya gibi imtiyaz sahiplerinin sahip olabileceği bir sanat eseriydi. Geçmişten günümüze insanlar kendi fotoğraflarını, sevdiklerinin fotoğraflarını hayranlıkla izlemiş ve evlerin baş köşelerine asmışlardı. Çünkü burada fotoğrafa geldi ya konu, artık resme geldi. Dolayısıyla resimle ilgili bir şeylerin gelmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla 2 gelecek en uygun. Sonra 2'den sonra bir insanın kendi fotoğrafının karşısına asması nedeni de burada yatar. Psikanaliz resmin fotoğrafının kaynağında mumya kompleksini bulmuştur diye sıralanacak. Bu çok alakasız olacak. Yani 5'in olma ihtimali yok. Buradaki en doğru başlangıç cümlesi 2. Neden olduğunu şimdi göreceksin. Geçmişten günümüze insanlar kendi fotoğraflarını, sevdiklerinin fotoğraflarını hayranlıkla izlemiş ve evlerin baş köşelerine asmışlardır. Şimdi bir giriş yaptı. Baş köşelerine sevdiklerinin insanların resimlerini asıyorlar diyor. Sonra şu geliyor. Psikanaliz resmi ve fotoğrafın kaynağında mumya kompleksini bulmuştur diyor. Şimdi asarlar diyor yüzyıllarca ama neden asmışlar? Çünkü diyor ki psikanaliz temelinde mumya kompleksi vardır diyor. Bir giriş yaptı, konuyu bilimsel bir yöne geldi ve dedi ki bir insanın kendi fotoğrafı karşısına asmasının nedeni de burada yatar. Nerede yatar? Psikanalizin mumya kompleksini söylemesinde yatar diyor. Bak bağlantıları kurduk. Peş peşe oturuyor. Tam bir yapboz gibi. Tamam. Demek ki 1 burası olacak, 2 burası olacak, 3 de burası olacak. Bundan sonra nasıl bir sıralama olacak? Rönesans'a gelince portre resimleri mumyaların yerini aldı. Ya mumyadan bahsediyor ama mumya konusunun bundan önce gelmiş olması gerekiyor. O zaman 5'e iniyoruz. Diyor ki şimdi 3'ü tekrar okuyorum. Bir insanın kendi fotoğrafını karşısına asmasının nedeni de burada yatar. O neden neydi? Mumya kompleksiydi. Çünkü eski Mısır'da yönetenler ve mülk sahipleri ölümden sonra mumyalanmayı ölümsüzlüğe ulaşma amacıyla vasiyet ederlerdi. Rönesans'a gelince, yani eski Mısır'dan Rönesans'a gelince de portre resimleri mumyaların yerini aldı diyor. Demek ki 1 5'ten sonra gelmeli zaten. Çünkü mumyaların yerini aldı diyor. Öncesinde mumyadan bahsetmiş olması gerekiyor. Bu dönemde de resim mumya gibi imtiyaz sahiplerinin sahip olabileceği bir sanat eseriydi. Neden astığının sebebini söyledi. Sonra geçmişe gitti. Bu nedenle asılırdı dedi. Yani sıralamamız bu 4, bu 5 olacak. 1, 2, 3, 4, 5 sıraladığım zaman doğru cevabın bakıyorum Bursa'da olduğunu görüyoruz. Ve şimdi 3. soru gelsin. Sorumuz diyor ki yukarıda numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturmuş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bunlara kömür diyor ya, bu olmaz ilk cümle, geçtim. Bu nedenle diyor, bu da olmaz, geçtim. Mineral yakıtlar olarak da bilinen fosil yakıtları yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Bu giriş cümlesi olabilir, artı bıraktım. Bu yüzden diyor olmaz. 5'e bakıyorum, bu kaynakları diyor olmaz. Demek ki net bir şekilde 3 nedir? Birinci cümledir. Şimdi biri bulduk. Artık eleme yapabiliriz. Şimdi birden %100 eminiz. Mesela yukarıda %100 emin değildik. İki tane cümle ilk cümle olabilirdi. Ki deneyerek, eleyerek bulduk. Ama burada %100 3 birinci cümle. Çünkü 1, 2, 4, 5. cümle asla giriş cümlesi olamaz. O zaman ne yapıyoruz? 3 ile başlamayanları eledik. Cevabımız artık iki şıktan bir tanesi.
Ya Bursa ya Diyarbakır. Tamam mı? Bak eleme yöntemiyle de cevaba büyük bir oranla ulaşabiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj. Bunu mutlaka kullan. Tabii ki bunun gibi %100 emin olduğunda. Bak %100 3. cümle, 1. cümle. Bundan eminiz. Şimdi okuyorum. Mineral yakıtlar olarak da bilinen fosil yakıtları yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Bu nedenle bu rezervlerin içinde bulunduğumuz yüzyılın ikinci yarısında tükenebileceği belirtiliyor. Bu olur mu? İkincisi gelir mi? Gelmez ki. Çok saçma olur. Yani bir kopukluk var. Yani burada enerji kaynaklarıdır dedi. Burada birden bitmesinden tükenmesinden bahsetti. Yani 2'nin gelme ihtimali çok çok az. Eksi bıraktım. Bir de D'ye bakalım. Bir gelmeli diyor. Mineral yakıtlar olarak da bilinen fosil yakıtları yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Bunlara kömür, doğalgaz ve petrol gibi kaynaklar örnek gösterilebilir. Hani bu kaynaklar şunlardır diyor. Oldu mu oldu. Sonra 5 geliyor. Bu kaynaklara ihtiyaç her gün artmakta ancak rezervler hızla tükenmektedir. Bu nedenle rezervlerin içinde bulunduğumuz yüzyılın ikinci yarısında tükenebileceği belirtiliyor. Bu yüzden bu kaynakların belli programlar dahilinde daha verimli kullanılabilmesi için çeşitli çalışmalar yapılıyor. Gördüğün gibi D tık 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 yerine oturdu. O yüzden cevabımız D. Gördüğünüz gibi eleme yaparak şıklardan giderek daha kısa sürede cevaba ulaşmış olduk. Bunu da uygulayabilirsiniz. Şimdi dördüncü soru gelsin bakalım. Diyor ki dördüncü sorumuz, yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi sondan ikinci olur? Hemen cümlelere bakıyoruz. Kendi varlığı üzerine düşünebilme yetisi her ne kadar modern öncesi çağlarda bilinen bir olgu olsa da aydınlanma çağının temel düşünsel unsuru olarak da kabul edilmiştir. Kabul edilen nedir? Kendi varlığı üzerine düşünebilme yetisi modern öncesi çağlar diyor, aydınlanma çağı diyor, edilmiştir diyor. Bu ilk cümle olabilir mi? Olabilir. Artı bıraktık. Şimdi bakalım diğerleri ilk cümle olabilir mi? Mesela 2'ye baktım. Zira modern çağın diyor. Bu ilk cümle olamaz. Geçtik. Bu ön kabul diyor. Demek ki öncesinde bir şeyler var. Olmaz. Diğer bir deyişle diyor. Demek ki öncesinde bir şeyden bahsetti. Olmaz. Bunların arasında Fransız diyor. Demek ki öncesinde bir şeylerden bahsetti. Bu da olmaz. Net bir şekilde birinci cümle ilk cümle. İlk cümle tekrar bakıyorum. Kendi varlığı üzerine düşünebilme yetisi her ne kadar modern öncesi çağlarda bilinen bir olgu olsa da aydınlanma çağının temel düşünsel unsuru olarak da kabul edilmiştir diyor. Tamam. Temel düşünce unsuru olarak kabul edilen nedir? Kendi varlığı üzerine düşünebilme yetisi. Şimdi bundan sonra ne gelecek? Bakıyorum. Zira modern çağın felsefi temellerini atan aydınlanma filozoflarında insan aklının üstünlüğü fikri kurucu niteliktedir. Olabilir mi? Şimdi burada modern çağdan bahsediyor ama burada modern öncesi çağlarda dedi. Sonra aydınlanma dönemi dedi. Ama aydınlanma filozofları anahtar kelimesi kafamı karıştırdı. Bir de 3'e bakmak istiyorum. Bu ön kabul modernliğin kurucu unsurlarından birisi olarak düşünülebilir diyor. Aa bak burada ne demiştim? Temel düşünsel unsuru olarak kabul edilebilir. Bu ön kabul. Şimdi burada kabul edilebilir dedi. Anahtar kelimemiz buydu. Burada da bu ön kabul diyor.
Demek ki bu bundan sonra gelmeli. Yani ikinci cümlemiz de bu. Şimdi ön kabul dedi ya ve devamında modernliğin kurucu unsurlarından birisi olarak düşünebilir dedi. Kurucu unsurlarından ben iki okurken şurada kurucu nitelikte bir bilgi karşıma çıktı. Yani kurucu unsurlar anahtar kelimesiyle şuradaki uyuyor. Demek ki bundan sonra bu gelebilir. Okuyorum tekrar. Bu ön kabul modernliğin kurucu unsurlarından birisi olarak düşünülebilir. Zira modern çağın felsefi temellerini atan aydınlanma filozoflarında insan aklının üstünü fikri kurucu niteliktedir. He, kurucu niteliklerinden bir tanesidir diyor. Burada da kurucu niteliği budur diyor. Tamam, demek ki 3 bu olacak. Şimdi burada aydınlanma filozoflarından bahsetti. 5'te benim şu dikkatimi çekmişti. Fransız düşünür René Descartes. Bak dikkat et. Diyor ki aydınlanma filozoflarında insan aklının üstünlüğü fikri kurucu niteliktedir. Zira bunların arasında Fransız düşünürü René Descartes var olmanın ön koşulunu var olmanın bilincine bağlamıştır. Demek ki bu da 4. Diğer bir deyişle varoluş, var olduğunu fark edebilme yetisinin mevcudiyetiyle mümkündür. Bu da 5. cümle olacak. Bu şekilde sıralıyoruz. Soru ne diyordu? Hangisi sondan ikinci olur diyor. Yani 5, 4, ikinci bu. Yani doğru cevabımız Edirne. Ve şimdi son soru, 5. soru gelsin bakalım. Sorumuz diyor ki yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Şimdi 1'e baktım. Bugüne kadarki diyor. Bu ilk cümle olmaz, geçtik. Bunun anlamı diyor 2. Bu da ilk cümle olmaz, geçtik. 4'e bakıyorum, öyleyse insan diyor. Şimdi demek ki öncesi var, bu da olmaz. Diğer bir de işte demek ki öncesi var, bu da olmaz. Yani burada ilk cümle olma ihtimali sadece 3'te. Dolayısıyla birinci cümlemizi bulduk. Ne diyor? İnsanın simge üretme nedenlerin başında kendi varlığının farkında olması gelmektedir. Tamam, böyle bir giriş yaptı. Şimdi bakıyoruz tekrar, kendi varlığının farkında olması gerekmektedir. Bire bakıyorum. Bugüne kadarki bilimsel bilgilerimiz bu yetinin. Şimdi bu yeti diyor da burada yetiden bahsetmiyor. Geçtik. Bunun anlamı insanın kendini düşünen bir canlı olarak düşünebilmesidir. Bu olabilir. Ne diyor? Nedenlerin başında kendi varlığının farkında olması gelmektedir diyor. Yani bunun anlamı insanın kendini düşünen bir canlı olarak düşünebilmesidir. Çünkü böylelikle kendi varlığının hakkında fikir sahibi oluyor. Dolayısıyla ikinci cümlemizde bulmuş olduk. Şimdi bunu da tesadüfen bulduk. Bunun anlamı insanın kendini düşünen bir canlı olarak düşünebilmesidir. Bir zaten devamında gelemez bunun. Dörde bakalım. Öyleyse insan kendi varlığını aynı zamanda bu varoluşa kendi özgü bir anlam katabilme yetisi düzeyinde deneyimler diyor. Ya biraz karışık oldu. Yani biraz uyuyor gibi ama bir de 5'e bakacağım. Diğer bir de işte insan kendi yabancı ya da dış göz gibi bakabilen, varlığını bu şekilde fark edebilen bir canlıdır. Ne diyordu 2'de? Kendini düşünen bir canlı olarak düşünebilmesidir. Yani bir diğer deyişle insan kendine yabancı ya da dış göz gibi bakabilen, varlığını bu şekilde fark edebilen bir canlıdır. Bak, kendi varlığının farkında olması gerekir. Bunun anlamı insanın kendini düşünen bir canlı olmasıdır. Bununla birlikte kendine yabancı ya da dış göz gibi bakabilen, varlığını bu şekilde fark edebilen bir canlıdır. Bu buraya uyuyor. Dolayısıyla 3. cümleyi de bulduk. Şimdi geriye 1 ile 4 kaldı. Ama bir de dikkat ederseniz şöyle bir anahtar kelimemiz vardı bu yetinin. Şimdi 4'e bakıyorum. Burada da yetisi diyor. Yani okuyorum 4'ü. Öyleyse insan kendi varlığını aynı zamanda bu varoluşa kendi özgü bir anlam katabilme yetisi düzeyinde de deneyimler diyor.
Yani burada yetisi diyor. Bu bir yetidir diyor. Burada diyor ki bu yetinin başka hiçbir türde mevcut olmadığını göstermektedir diyor. O zaman baktığımız zaman bu yeti diyorsa demek ki öncesinde yetiden bahsedilmiş olması gerekmiyor mu? Yani tekrar söylüyorum. Bu yeti diyorsa demek ki önceden bu yetiden bahsedildi. Bahsedildiği yer burası. Demek ki 4 burası olacak ve 5 de burası olacak. O zaman bakıyoruz sorumuz ne diyordu? Hangisi baştan dördüncüdür? O zaman dördüncü cümle dördüncü. Yani doğru cevabımız D olacak ve böylelikle paragrafta sıralama sorularının sonuna gelmiş olduk. İlk günü tamamlamış olduk gençler. Burada paragrafta sıralama soruları ile ilgili taktiklerimizi gördük. Bu taktiklerimizi de örnek sorular üzerinden uyguladık ve bilgilerimizi iyice pekiştirdik. Ve sen bundan sonra ne yapacaksın? Uyumayacaksın, oturmayacaksın, açacaksın soru bankasını ki bu soru bankasını tavsiye ederim. Burada birbirinden güzel 800 tane soru var. ÖSYM formatında açıyorsun, sıralama sorularıyla ilgili sorular çözmeye devam ediyorsun. Yarınki taktik videosuna kadar, ikinci güne kadar sen buradaki soruları bitiriyorsun. Bunları gün gün yaptığında iddia ediyorum 12 gün sonrasında paragrafta kendinde bir sıçrama göreceksin. Bunun için yapman gereken bu taktik videolarını seyrettikten sonra, benim gözümden bu çözümleri seyrettikten, gördükten sonra kendinde soru çözmeye devam etmek. 12 gün boyunca bunu yaptığında kendindeki farka kendin de şaşıracaksın diyorum. Ve şöyle kitabı yan tarafa bırakıyorum. Ve senden bir isteğim var. Bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun, düşüncelerini yorum olarak paylaşıyorsun. Çünkü hepimizin bir hedefi var. Hepimiz kendimizi gelecek sene çok güzel bir yerde görmek istiyoruz. Ben de kendimi 1 milyon aboneye ulaşmış bir şekilde görmek istiyorum. Sen de bu videoyu beğenirsen, abone olursan bu yolculukta beni desteklemiş olursun. Hadi bakalım, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendine iyi bak.